Üniversite kazanmış evlatlarımız için anne babaların yüreğini yakan o soru karşımıza hep çıkıyor, hep tanıdık bir soru. Evladım nerede kalacak? Bu barınma krizinde nasıl ev bulacak? Özellikle kız öğrenciler için güvenli, ulaşabilir ve nitelikli barınma imkanı bulmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Gençlerimizin geleceğine yapılan her katkı, ilçemizin ve ülkemizin yarınlarına yapılan en kıymetli yatırımdır. İşte bu anlayışla 56 odalı, 124 yatak kapasiteli, toplam 4770 metrekare inşaat alanına sahip Yükseköğrenim Kız Öğrenci Yurdumuzun temelini hep birlikte atıyoruz. Bu yurt öğrencilerimizin barınma, sosyalleşme ve çalışma ihtiyaçlarını aynı çatı altında karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Gençlerimizin kendilerini güvende hissettikleri, derslerine odaklandıkları, arkadaşlıklar kurdukları, Silivri'nin kültürüne, yaşamına ve ekonomisine katkı sunan modern bir yaşam alanı olacak.